Evet. Ben de topladım.
Gel. Koş koş. Yaldır yaldır yaldır.
Ha tamam dayı anlaşıldı o iş.
Yaldır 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 yaldır. Bravo sana. Anam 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 anam. Oy ezdin ya beni.
Onu yapma. Ama
Geri oradan tekrar inin bu tarafa.
gel anası.
Ecem nereye gidiyor?
Bir şey diyorum.
He, hızlı konuş, anlamıyorum.
Şey diyorum şey.
Nereye?
Onu
Ecem bunlar kalmış burada, dağıtmıyor musun ya?
da dağıtacağım.
Ne zaman ya? Nereye gidiyorsunuz?
Evet.
Eve mi? Ne sohbet ediyorsunuz? Araba geliyor, dikkat edin.
Geliyor. Tamam.
Tamam yürü yürü.
Yetişemiyorum ben bir tane. Pamuk şeker.
Ecem yeme artık, yeme.
Anne yemeyeyim mi? Yemeyeyim mi? Günah günah.
Yeme yeme.
Günah anne günah.
Günah olmaz Ecem, yeme yeme. Ecem nereye gidiyor?
Gezmeye gidiyorum.
Gezmede ne yapacaksın?
Oynayacağım.
Hı?
Oynayacağım onu.
Sen nereye gidiyorsun yakışıklı?
Ben de gezmiyorum.
Sen de gezmeye. Bensiz gidiyorsunuz.
Sen de gel anne üstünü giyindiysen.
Ben de mi geleyim? Tamam.
Üstünü giyindiysen anne.
Burada ya piknik mi yapıyorsunuz?
He? Video yapacağız da.
Hı.
Birazcık çekirdek çitliyorduk da.
Çekirdek çitliyorsunuz.
Evet.
Bir de baş başa oturmuş bunlar ya. Siz benden izin aldınız mı?
Aha bize bir şey almadı. Sadece şunları artık geldi.
Onlar aldınız geldiniz.
Aha.
Hmm. Sen ne yapıyorsun Ecem, nasılsın?
Ben de çekirdek çitliyorum.
Çekirdek çitliyorsun. İyi, afiyet olsun.
Hamza ben direkt al.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun oğlum yine?
Bir dakika anne. Anne bisikletime bakım yapıyorum.
Bisikletine bakım mı yapıyorsun? Bakım öyle mi oluyor oğlum?
Anne gidiyor mu gitmiyor mu o önemli.
Hmm. Gidiyor mu bari?
Gidiyor anne gidiyor.
İyi mi?
İyi.
O zaman yeni bisiklet almaya gerek yok.
E işte bir yıl idare eder.
Sana.
Ecem ne alıyorsun Ecem? Ecem ne alıyorsun? Bir kaldırsana şunu, göremiyormuş.
Ben alıyorum.
Ne alacaksın Ecem?
Bunu alayım mı?
O ne Ecem?
Ay anne.
Al al.
Aa, şu yüz lira.
Hı hı.
Hayır almayacağım.
Hayır Ecem.
Ecem bugün de aldın don.
Yapacağımız çocuklar orada.
Hı hı. Ecem bugün de aldın dondurmayı ya. Hanımefendi, hanımefendi nereye gidiyorsunuz? İstanbul'da ne yapacaksınız? Malzeme mi dağıtıyorsunuz? Aa! Kız, bir tane de bizim eve gönder. Kapınız da açık bu arada. Görüşürüz.
Markete geldik. Arkadaşlar markete geldik. Markete balık.
Geliyorsunuz.
yüz dokuz doksan beş kuruş.
Bu tarafa bakabiliyor musunuz?
Bu tarafa bakamıyoruz.
Anne. Evet.
Buldum Melih.
Evet. Sevgili abla. Anne bak. Ya da var var. Ya da yok. Ya da var. Ya da yok. Ya da var. Ya da yok. Ya da var. Ya da yok. Sayalım hasta. Ya da var.
Öbür türlü.
Ne yiyorsun sen? Ecem. Ecem ne yiyorsun sen?
Hadi ne yemeğim mi? Yemeğim mi?
Yeme Ecem, yine mi yiyorsun ya?
Yemiyorum.
Ya müşteriler seni bekliyor Ecem ya. Ya müşteriler seni bekliyor Ecem ya. Hayır. Ecem ne alıyorsun? Ecem ucuzluk mu var? Biz de gelelim. Ben de alabilir miyim? Hangisini beğendin bir bakabilir miyim? Hangisini beğendin?
Amca bana büyükler geliyor.
Hmm, sana göre değil mi?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Diyorsun. Bay bay.
Bay bay.
Ne?
Ne alıyorsun?
Babama.
Ama dondurma yok ki. Hani? Aa, hangisinden alacaksın? Ondan mı alacaksın?
Anne ben açamadım.
Babası yardım eder misin?
Açamadım.
Dur, baban geliyor, yardım edecek sana.
Açamadım.
Hangisini alacağız? Dur, elini çek.
Evet. Ben seçeceğim. Baba. Sen. Ee,
Ondan mı alalım?
Al hadi.
Dur, al şunu alalım.
Bakabilir miyim?
İsterim.
Ecem nereye gidiyorsun?
Anne ya ben bilmiyorum.
Nereye gidiyorsun? Aa, Ecem'in malları açıkta kalmış.
Anne anne.
Yolculuk nereye? İstanbul'a. Güle güle. Görüşürüz o zaman. Hadi bay bay Ecem. Ecem, sen balonu nereden aldın?
Ne? Dışarıdan.
Dışarıdan. Sen nereye gidiyorsun?
Oy parkına.
Oyun parkına. Ne yapacaksın oyun parkında?
Oynayacağım. Bam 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 bam.
Aa.
Yapamaz.
Yine.
Almak istiyorum.
Ne istiyorsun? Spiderman. Koş. De, kasaya hemen ödüyoruz.
Almıyorlar, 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 almıyorlar.
Ecem.
Bir tane patlatsın bari, eline bir şey al da yok.
Ecem bir patlatsana bir tane.
Kapat onu, kapat.